Selamünaleyküm uçak.
Aleykümselam.
Kardeşim nereye atlıyorsun sen bakayım?
Oo, nasılsınız? Nasılsınız?
Ba Tamam gel gel.
Birinci ayna adasına.
Birinci ayna odası. Oo, çok iyisin.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi uçan adalar atladık. Yanımda Sasuke var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum ben. Uçan adaları diyorsun da kardeşim bir ada var.
Arkadaşlar. Lan ağlama lan.
Mal mısın ne?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hepiniz kafamı çorba yaptım.
Gel gel.
Beyinsiz herif.
Gel gel.
Ne?
Lan gel.
Tamam.
I got supplies.
Tamam.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi
Vur vur vur. Ben aldım.
baydım oğlum, bitirdim onu.
Helal be. Ben bu tarafı temizliyorum Naruto.
Kaç oradan kaç.
Ben burayı temizliyorum. Ben de vurdum. Naruto acımıyorum ha, haberin olsun, ben burayı temizledim.
Oğlum yok lan, dur dur geliyorum.
Oğlum bak sinirlendim ha, adamın ismi Pro Emir.
Primer ne lan? Gel içeri atladım.
Hı. Sol tarafta adam var, oynasana.
Abi burada burada gel.
Watch out.
Ha sağda var. Direkt adamlara şey diyorsun, bizi arada koysanıza kardeşim. Aa S G R mi?
Kardeşim.
S G R.
Oğlum rip.
E-sporcuyu vurduk arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Rip değil salak herif. Gel gel dal dal. Çok iyisin.
otuz bir.
Oyna, bir daha var. Bak kilim çalınıyor Sasuke. Geliyorlar.
Oğlum bir sürü adam var lan, bekle bir.
Tamam M dört buldum, arkam geliyor. Kardeşim üç kilim var mis gibi. Aa oynayacağım.
Nerede bunlar? Niye dalmıyor?
Ön... Tamam çok iyisin lan. Oralarda kimse yok tamam. Bandajı bir, bir bandaj basayım lan kendime dur. Aha.
Kendine sana mı basacağım ben de?
Ne o, seni kurtarıyoruz bir de. Kilimi çalmaya mı çalışıyorsun lan? Çalamadı ama şerefsiz herif.
Saygısız herif. Ha arka.
Yukarıda ya. Yukarıdan birine baydım da.
Bekle mi?
Hayır be, bombam var mı lan?
Var var var.
Aa, at bana at bana onun kafasını alayım. Hop.
Oo!
Ananı avradını çok yüksekmiş.
Hop olmadı Naruto galiba.
Kardeşim sıkıntı çıktı, dur çok uzakmış. Ben bunlara kafayı taktım.
Oğlum gel buraya gelsene sen, burada bir sürü adam var.
Doğru, bekle.
Önümde.
Bekle bekle geri git. Neyse body'si var.
Tamam vurdum onu. Oğlum gaza geliyorum bazen ya.
Ha tamam tamam vururum lan bunu çok açıkta. Bak bak. Ne oldu lan?
Adam bana odakladım, hadi vur artık lan. Tamam. Ulan nasıl taktiksel oynadım ya böyle.
Bakayım tümünü açalım. Çok iyiyiz ya.
Kendime odakladım adamı ve sen vurdun.
Aa bomba.
Onlar ne yaşıyor?
Bombayı aldım.
Sana ölse en azından sıkarlar atlarlar ama.
Yok abi. Onlar ben hayatsızım. Gel gel bu tarafa gel, belki atlamışlardır oğlum.
Şuradaydı, şuradaydı bak. Aa burada önümde. Pusuyor, gördün mü nerede pusuğunu?
Kalkan arkası mı? Bekle gitme, bekle bekle bomba atacağım.
Aynen. Bir adamı korkutma da atlamasın aşağı. Dur ben şöyle noob gibi oynayacağım. Çok iyi. Atlıyor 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 atlıyor. Hayır hayır hayır. Atladı ya.
Şerefsiz ya.
Atlamamız var bu arada. Aa, gitti.
Yo yo. Ya bu da şimdi Allah Allah.
Aa, gördüm tepede gördüm.
Tamam.
Vurdum. Bak abimiz tek tek tutuyor abi.
Bitir onu, bitir. Atla atla Sasuke atla, on bitir atla.
Atlamıyorum, sprey atamıyorum, sprey atamıyorum.
Atla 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 atla.
Hayır hayır, çok ya çok kedi abi ya.
Atladım ben. Ölmedim yani şimdi o. Gel gel buggy var.
Adam var, adam var.
Tamam kaç.
Shelter'da. Ha.
Ölme ölme ölme, geliyorum.
Tamam dur. Kalkan atacağım, kalkan atacağım.
Geliyorum. Geliyorum. Nerede adam?
Attım kalkanı, üç kişiler.
Nerede? Sen bana bir işaret koy, hepsini vuracağım.
Hepsinin canı bir, hepsinin canı bir. Bak şu birisi arabada, arabadakini vurdun zaten. Sol tarafta da duruyor. Arabadakini vurabiliyor musun? Vurdun mu?
Vurdum. Evet.
Kilini çektim. Diğerlerinin canı az zaten. Birisi ağaçta, ağacın kayada birisi. Tamam baydım baydım bekle bir.
Baydım diğerinde. Alayım mı seni yoksa ben direkt oynayayım mı? Koru beni.
Çektim bir tane kilini.
Canım gitti lan.
Bir tane daha kill çektim. Oyuncu baydım, bir tane bot baymıştım galiba.
Kardeşim sen ne kill çalıcı bir çocuk olmaya başladın ya.
Abi yok, bir tane sprey attım, ben dayanamadım artık. Üstüne gelmesini istedim yani. Görmen lazım. Sprey transfer olur ya böyle. Yani ben neyim ya böyle?
Tamam. Hadi gidelim, bittiler oğlum. Lan kaç bana geleyim. Gördüm. Oha!
Tamam göremediler beni.
Dört kişi. Oğlum bana gelsene şerefsiz. Birini aldım.
Tamam geliyorum yardıma, bekle.
Arkadaki kim? Arkadaki bot sal beni.
Oynadım yardıma, oynadım yardıma.
Abi ulti attı bana abi.
Tamam geliyorlar, adamları çağırdım. Kaç Naruto sen de kaç.
Çık yapalım, çık yapalım mı?
Yapalım yapalım. Dur bakayım biraz canım.
Bir daha gelelim. Oğlum burada fena kill var ha. Neyse bir daha çıkalım mı lan yukarı? Orada dört kill var. Ben çıkacağım.
Ben attım, ben çık.
Aha.
Aha sağdan sıkan var.
Dur dur dur. Hayır be.
Aa kill gitti.
Oyuncu ya.
Lan botu vurdu lan.
Ne oldu Miraç kardeşim? Gel hadi gidelim.
Gel gel arabaya gel.
Aa önde bak, önde solda solda solda.
Tamam tamam tamam.
Nereye gidiyor?
Tekerleği oynasana. Tekerleği patlatmayı oyna.
Adam yetişir miyiz lan ona?
Two seconds later.
Hani adam?
Oğlum gitsin adam, mal mısın? Ben saldım onu.
<laughs> Hani oğlum adam? Hani arkadaşlar bu oyunda yardım etmeyeceksek nerede gidelim artık değil mi Sasuke?
Yani arkadaşlar Barbar abi diyorum. Bazen üzülüyorum böyle, sinirleniyor eksi yiyince. O yüzden işte yani. Anladın mı Naruto sen?
Oha.
Şöyle maskara.
Oha ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Gel buraya gel.
Ya ben bu karakteri istemiyorum ya. Oğlum gel dalalım şunları, gel gel. Hay ananı avradını ya. Önünü keseyim mi?
Burada burada kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor. Aynen vurdun onu.
Tamam sal sal sal. Sal tamam can al.
Ay!
Gel lan bana. Gel gel oğlum, ses var içeride çok fazla. Abicim niye sen gelmiyorsun?
Ben mi? Oğlum bana ne, ben para topluyorum. Seni vur adamları.
Coming at ya.
Baksana adamın canı bir bir. Ya vallahi bir Sasuke ya.
Allah'ın keserimin herifleri.
E salak herif, canı bir adamın.
Yat aşağı yat.
Ulan sen var ya böyle bir beyine ihtiyacın var ya. Atlayacak mısın kardeşim?
Bekle ben vurup geleceğim onları.
on üç kilim var ya.
Yo yo vurup.
Kaç param var?
altmış para kaç lazım sana?
Bana da altmış lazım. Araba geliyor bana.
Ciddi misin?
Yemin ediyorum sana.
Aa, sıksana sık.
Durmadılar.
Durdular mı?
Yok. Gel gel bir dur önce burada.
Gel arabaya.
Bir dur, bir A V M çekelim. altı x attım sana, gel al.
Tamam go.
Aa solda adam sol. Dur dur vururum. Dur dur yerinde. Nasıl yemedi? Abi yiyor saymıyor. Dur dur. Abi yedi saymadı iki kere ya. Dur bunu yemedi.
Hadi vur be kardeşim. Tamam gel gel bana gel bana gel bana.
Diğeri de vurmuşum da önüme geçmişsin tabi. Dal dal dal. üç kişilerde birini baydım.
Bak iyi izle iyi izle bak nasıl adamları mal ediyoruz.
On direkt git vururum ben bunları.
Kayada duracağım kayada.
Sen ne diyorsun ya? Yatıyor yere.
Ay yedi.
yedi. Abi öyle bir giriş yok bu arada da.
Nasıl oynadım ama?
Çok iyi oynadım be.
Oğlum arabayı kullanıyorum ya.
Lan sinirlenme lan salak herif.
Bak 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 gaza gir. Abi gaz. Yok lan kar doksan sekiz nasıl?
Dalacaksın bunları.
Hadi hayırlı olsun. Birini baydım ben.
Tamam dur, ağaçta biri var.
İyiler ha dikkat et. Naruto flanklesene adamları.
Dur dur dur. Ay yine günlük.
Var ya göt kadar canı var anasını satayım.
Anlamadım.
Alvina bunlar uçağın sahibi.
Evet, çağın sahibi.
Aras Kargo kardeşim aynen öyle. Uçağın sahibisin, biz de uçağın oyuncusuyuz. Uy.
<laughs> Hoş adam seni. Arkadaşlar şimdi gayet on yedi kilimiz var. Gayet iyi diyecektim.
Gayet gayet on yedi kilo var arkadaşlar bugün.
<laughs>
Sesim değişmiş mi Naruto?
Senin eski... Oğlum bak chat, şimdi size bir şey anlatmak istiyorum arkadaşlar.
Hayır. Değişmiş mi şu an yoksa iyi mi normal mi?
Ha başlat. Oğlum çok fazla değişmiş senin eskiden, yani sen...
Ya baştakine göre değişir tabii de.
Tabii ki de arkadaşlar şimdi bak. <laughs> Sasuke ile Instagram konuş konuşmamıza girdik, tamam mı? Biz normalde hiç konuşmayız böyle Instagram'da falan. Dur bunları bir vuralım konuşuruz. Ya da dur konuş.
Oğlum niye konuşalım salak mısın? Aynı evde yaşıyoruz ama.
Normalde fazla konuşmayız çünkü aynı evdeyiz. Böyle bir şeyimizse de gideriz yanınıza, tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra çıktık en yukarıya ilk konuşmalara, ben <laughs> buna ses göndermişim. Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Sasuke ile video çekeceğiz. Hoş geldin Sasuke.
Hoş bulduk Naruto.
Oğlum sesim bir değişik, görmeniz lazım. Çok değişik bir sesim varmış.
Naruto'nun sesi değişik. Naruto'nun sesini söylemek istemiyorum. <laughs>
<laughs> Kıza benziyor abi.
Sesi.
Çocuk olduğu için ben eskiden oyunda işte bayrağa girdiğimde bana kız mısın derlerdi. Ama inanmazdım böyle, yani nasıl oluyor bu derdim. Harbiden de öyleymiş ya. Hani hak, şu an hak veriyorum onlara. Buradan bir bayacağım, bekle.
Oyun oyna go.
Bayacağım, oynayalım mı ebe?
Hangi? Yok bu sol sol tarafta. Ay üsttekilerini duymuyor musun sen?
Ötekler oynayıp ne yapacağız? Öleceğiz oğlum.
Yok oğlum adamlar zıplıyor. O kadar iyi değiller ya. İkidir vuruyor mu adamlar diğer tarafa bakıyor onlar vurmuş diye.
Tam bekle Beycan. Mehmet.
Atla atla atla.
Vurma vurma.
Mehmet ne yapıyorsun Mehmet?
Vurma abi.
Hayır öleceğim.
Niye vurmayalım kardeşim?
Vurma abi ya.
Naruto abi, Naruto abi. Naruto abi, Sasuke abi.
Efendim abi, efendim abi, efendim abi.
Lütfen vurmayın abi.
Neden abi?
Bi- Biz size win'i salarız abi.
Abi o kadar zıpladık yani.
Adamsınız kardeşim.
Lan öldü lan.
Lan.
Oğlum aşağı atladın.
Oğlum aşağı niye atladı lan bu?
Bilmiyorum abi.
Sen öldün ki.
Aa.
Sen üç kere
Tamam gel.
Kardeşim sizi vuralım mı?
Sonunda kalalım, siz bizi öldürün. Oyun
Videodayız da.
Yok abi yok vurma lütfen.
sonunda size salarız.
Neden?
Yok
Oyun
Videodayız.
abi
başkaları vurur sizi bak.
sonunda size salarız.
lütfen ya.
Ama vid
Sasuke abi.
Abi lütfen ya.
neyse saklayın.
Rank kasıyoruz da.
Benim Barak taşıyorlar.
Hadi tam saklan hadi. Gel gidelim Sasuke. Şimdi arkadaşlar vurmadık, gidelim buradan bir. Şu eve dalalım ya.
Oğlum başkaları. Gel gidelim artık. Naruto kaç param var?
Oğlum arabaları var, gel. altmış param var.
Kaç param var? Kaç?
Bak bayıyorum.
Bekle bayıyorum hemen.
Kardeşim yani biz sözümüzde dururuz.
Yok mu bunlar arkadan böyle vurup öldürme sizi? Yapmazlar ya.
İki kişiler.
Bakayım ben bakıyorum diyor.
Bekle bir bekle Allah aşkına.
Atmayın diyor lan.
Kanka atmayın ya.
Aa.
Lan. Öldünüz mü abi?
Öldüler.
Ben.
Lan öldüler lan. Abi geç
Aa Sasuke.
Oğlum hala.
söyledik abi.
Sasuke.
Abicim geç söylediniz be. Kusura bakma.
Sasuke.
Dediniz. Kusura bakmayın.
Sasuke.
Alo.
Sasuke.
Ananı avradım. Efendim. Adamlar aşağı atlamayı unuttu galiba Naruto.
Rank atıyorlar bu arada ya herkes. Nereden sıkıyor bu ya?
Gördüm gördüm.
Nerede?
Şu arabanın arkasındaki duvarın direkt arkasında. Bak gösteriyor.
Ne Anders bak burada.
Gördüm. Ay beni alsana Naruto, yapma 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 Naruto. Bayılırım be oğlum. İçeri gir içeri gir gir içeri gir, risk atma. Kaç param var?
yirmi kilim var bu arada. Ay ananı avradına.
Ay gir gir gir.
Ben görmüyorum ki ya.
Ben de göremiyorum bu arada. Bir yerden sıkıyorlar ama.
Gördüm gördüm oradan. Tam alana gelecek ha, hemen vuracağız bunları.
Ay çatışmasınlar abi adamlar.
Ha sağdaki de bizimkiler.
Bunu vurdular vurdular vurdular.
Direkt öldü mü? Sağdaki de bizimkiler mi? Sağdaki de bizimkiler değil mi? Bak nasıl koşuyorlar bak.
Anladın mı Naruto? Kardeşim dediğim yerden bir kere gösterebilir miyim Naruto?
Bak oynayalım lan, oyna oyna.
Oynayalım mı?
Çatıyı mı baydın?
Evet evet.
Tamam oyna, soldan soldan oyna.
Watch out! Yok yok sol değil lan, sağdan. Ay burada.
Ben baydım bunu.
Lan.
Ay ya arkadaki niye sıkıyor?
Oğlum belki bilmiyordur.
Bana mermi at. Yeleğim kırıldı oğlum.
Gel. Onlar iki biz iki bunlar iki mi önümüzdekiler o zaman?
Evet evet. Oğlum bu yukarı çıkılmıyor muydu normalde ha?
Sana mı deniyor lan? Görünler. Gel Naruto. Gitti al kilal dedim ya, mal mısın?
Oynayacağım ya. Gel gel.
Aldın o kili sen.
Tam bittiler.
Yok be.
Kardeşim bizi acil vur, acil vur bizi. Bini al.
Abi Vini, Vini size salıyorum ha.
Kardeşim.
Lan lan bini
Öldürebilirsiniz. Sal, salıyorum.
Sen rank mı kasıyorsun?
salıyor salıyoruz. Vur bizi, vur bizi. Rank kasıyorsun oğlum.
Biz rank kasmıyoruz ya.
Yok abi yok yok siz siz
Vurabilirsin.
Oğlum
videodasınız abi.
Yok lan bir şey olmaz, bir şey olmaz.
saçmalama, vur vur.
Videodan bir şey olmaz ya.
Vur bizi.
Sen vur vur.
Çek abimi vur.
Ellerine sağlık.
Abi vuruyorum ha o zaman.
Kolay gelsin kardeşim.
Lan vur, ne olacak?
Vur vur.
Abi ama siz vurun ya, siz daha videodasınız.
Lan.
Yo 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 yo.
Two hours later.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Üzgünüm abi ya.
Aga be canımsın.
Görüşmek üzere, ellerine sağlık.
Üzgünüm abi, ben de seni seviyorum.
Lan vursa alan geldi, alan söyle.
Vur alan geldi vur. Ha, görüşürüz.
Helal.
Ellerine sağlık. Bay bay.
Eline koluna sağlık adamın. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi Smurf hesaptayız.
Helal be kardeşim. Kaç puan aldın lan?
seksen bir.
Çocuğa dedim kaç puan aldın, şey diyor dört yüz yetmiş iki.
Yemin et.
Allah çarpsın. Oğlum senin ligin ne?
Oha. <laughs> Oha. Oha ligi ne?
Elmas mı?
Yok ya dört yüz yetmiş iki yanlıştır.
O dört yüz yedi kaç puan aldın kaç? kırk mı?
<laughs> kırka aynı Sasuke kırka dört yüz demiş oğlum çocuk.
otuz yedi almış, otuz yedi. Anlamadım, dört yüz o kadar neden dedi ki, ne alaka o kadar dedi dört yüz yetmiş iki.
<laughs> Ne bileyim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bay bay, görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Çok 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 teşekkür ederiz dediğin için. Bay bay.